Çocuklar, ben Kerem Ali'yim. Şimdi size bir şey diyeceğim. Çocuklar. <clears throat> Şimdi bakın. Dünyayı robotlar ele geçiriyor. Size silah vereceğim ve onların yanına gidin. <coughs> Ve onları öldürün. E, patronum, ne oldu? Siz niye hiç ölmüyorsunuz? Zaten bu son günümdü. Kendi kafamı döndüreceğim. Gelen Ali patronu. Beyler, patronumuz için yapacağız. Evet. Yapacağız. İlk bir kişi kişi gitsin. Beş kilometre uzaklıktalar bildiğin gibi. Beyler, dünyayı ele geçirebildik. Sonunda. A L K K Da bu arada iki çarpı iki kaç eder? Her kaka ha, söyleyeyim mi? Yok ya vaz. Sen ne yaptın lan? Şimdi işin bitti. Sen arkadaşımı nasıl öldürürsün? Sin, sin, si, si. Yardım çağırma sesi. Yardım çağırma sesi. Yardım çağırma sesi. Yardım çağırma sesi. Ha, evet. Mavi eşyaları çıkarıp beyler. Aynen. Tıttırı. Ne oldu lan? Elim koptu olama.
Şimdi gebereceksin. Sin. Gebereceğim mi? Aa, hayır hayır. Ah, hayır. Bu son günlerinde. Gel buraya. Ya hop. Ah, vur o silahı. Beyler atlıyor, vurun şunu. Git. Tut tut. İkincisi beyler. Siz gidin, ben son geleceğim. Tamam. Ah. Ah, göklerde kartal gibiydi. O sırada o bir tane şey içer. Er bir iksir. İksir de işe yarıyormuş ha. Beyler iksiri içtim ya. Ben onu dönüştü. Bu her yer vuruyorum da bilmediğini. Özür dilerim bu arada. Al. Tam yesa. Hiçbir şey yaramadı iksir. Kolaydı mesela. Aa! Wow! Aslında arkadaşlar bunu drone yapmak istedim. Evet, silah robot yapacağım. Benim gibi yapmak isteyenler yapsın. Şimdi göstereceğim. Arkadaşlar ben yapacağım. Mehmet'ten öğren. Sonuç adım ben. Bu arada abi Roblox biliyor musunuz? Diyebilirsiniz. Evet, Roblox oynarız. Ama yüzümü göstermeyeceğim. Evet, göstermeyeceğim. Evet, evet. Göstermeyeceğim. Küçük değilim. Evet, ama yine de göstermeyeceğim. Bir milyon abone bile olsam göstermeyeceğim ki. Hiç. Evet, bu arada drone'umuz Dur. Drone, drone. Bizi yenemezsiniz. Ama bu tek onu bizden. Bu drone olamaz. Kafadan isabet etti. Belki bu işe yarar ha. Göklerde kartal gibi yedi. Uçtu, evet. Uçuyor. Uçuyor. Kafatası gitti. Beyler cip görünüyor. Hala da açık. Gel buraya. Islatırsın. Piu. Ama ne geldiklerini bilmiyor. Aslında asker büyük bir adam tuttu onu. Oyunun yöneticisini tutmuşlardır. Ee. Kangi. Ee. Ne oluyor oğlum?
Komik olsun diye kafasını bir. Ne oluyor la burada? Siz ne yaptınız la? İnsanları ne sanıyorsunuz siz? İnsanları. Ne? O harfler bana işlemez oğlum. La mermisi bitti bunun. Ay sizin yapacağınız işe. Hayır. Şunu tutmam lazım. Seni donduracağım. Cam, cam. Şu kafaya tutturabilir. Arkadaşlar kafayı tutturamıyorum da. Siz de yemek yiyebilirsiniz de. Mola. Ben yapıyorum. Ulan gel buraya. Seninle oyuncak gibi oynayacağım. Oyuncağım var. Oho. Oğlum. Arkadaşlar elim bozuldu da. Hayır beni bırak, tamam. Son bir robot kaldı. Ucu benim, lütfen bırak beni. Tamam. Ama bırakmayacağım. Seni fırlatacağım. Aa! Oyunun kurucusu iyi çıkarmış mı diyecektim de robot ne hale getirmiş la bu. Bir de dünyadaki en zor öldürülebileceği şey. Biz çürük bir gibiyiz. Her tekrar geliriz. Siz insanlar her ge Benim gelen halim bu arkadaşlar. Söylemiştim size. Birinci videodan biliyorsunuz. Hatta bunu öldüreceğim. Bu arada bu artık şu karakter, şu büyük kaslı melon bizim yöneticimiz oldu oyunda. Ve robotların son hali ikinci bölüm on gün sonra. Ba Elektriğini kapattım. Evet. Ee, artık benim karakterim bu arkadaşlar. <coughs> Ee, artık böyle hareket edeceğim. Ani öskürdüğümde <coughs> böyle yapacağım. Hani gerçek hayatta mı? Hayatta gibi. Hadi bay bay. Şurası beş.